Kahramanmaraş'ta geçmiş yılların en popüler mesleklerinden olan yüncülük mesleği teknolojiye direniyor. Tarihi kapalı çarşıda uzun yıllar yüncülük yaparak geçimini sağlayan Yılmaz Kıraç, gelişen teknolojiyle birlikte sektörün ayakta durmaya çalıştığını söyledi.
Günümüzde hani sentetik yünlerin yatakların çıkmasıyla mesleğimiz son demlerini yaşıyor. Yani bitme, bitme aşamasında. Ama günümüzde Kahramanmaraş'ta hala yün kullanımı pek çok olmasa da az bir miktarda da oluyor.
Geçmişte yorgan yapımında ya da genç kızların çeyizlerinde kullanılan yüne eski rağbetin gösterilmediğini belirtti.
Bundan yirmi sene, yirmi beş sene öncesine kadar evlenecek bir çift ilk başta e, listenin başına yün yazır, yazdırırdı. iki yüz iki yüz elli kilo yün talep olurdu. Ama şimdi günümüzde yirmi beş elli kiloyla bitiriyorlar, yapıyorlar bu işi. Çünkü dedim ya, hazır yataklar çıktığı için yüne rağbet pek e, önceki gibi değil tabii.
Yün ürünlerin sağlık açısından çok faydalı olduğunu ifade eden Kıraç şunları söyledi.
Sağlık açısından e, bu yün insan sağlığına birçok faydaları var. Örneğin vücuttaki elektriği alır bu yün. Akşamları yani yattığımız zaman terletmez. Kışın ser, sıcak olur, yazın serin olur bu yün. Ama maalesef şu günümüzde gençler bunun bilincinde değil. Günümüzde insanların birçoğu gergin. Bunu da ben yüne bağlıyorum, yün kullanmadıklarına. Çünkü kullandıkları yataklar sentetik yatak oldukları için vücuttaki elektrik oranını yüksek tutuyor. Ama yün vücuttaki elektriği alır.
Tamam tamam yaparız.